Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Serebral Palsi hastası on bir yaşındaki Umutcan Tuz'un en büyük isteğini yerine getirerek evinin yakınına bir park yaptırdı. Aileyi ziyaret eden Başkan Gencan Akın, Umutcan ile yakından ilgilenerek, “Onun mutluluğu hepimizin mutluluğu. Bu şehirde hiçbir çocuk yalnız değil, hiçbir ailenin sesi cevapsız kalmaz. Biz her zaman yanınızdayız,” ifadelerini kullandı.
Hemen indirim yapabileyim. Parkı görünce deli gibi oluyor. Onun kaydırağı, onun salıncağı, onun diğer şeylerini hepsini aşırı çok seviyor.
Siz özel bir annesiniz aynı zamanda.
Allah razı olsun.
Özel bir çocuğa sahipsiniz. Ama bir taraftan da mücadeleniz hiç vazgeçmeden de böyle ayakta kalıyorsunuz.
Aynen. Devam ediyorum.
Bu aslında sizin başarınız. Biz bunun küçük bir paydaşı olduk.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok da mutlu ettiniz bizi.
İnşallah evlatlarınızla beraber güzel günleriniz olsun.
Allah razı olsun. Amin inşallah.
Umutcan da böyle parkta keyifli vakit geçirirken arkadaşlar birkaç konuda daha destek olurlar.
Aynen ilk fotoğrafımızı paylaşacağız. Allah razı olsun. Aynen. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Desteğinizi eksik etmediğiniz için biliyorum zaten size güvenim sonsuz.
Rica ederim.
Allah başımıza eksik etmesin. Yanımızda oldunuz, bizi paylaştınız.
Görüşürüz Umutcan.
Allah razı olsun. Ne diyor?